Tanıştık?
<laughs> Aşkım Kapışmak'ta nasıl tanıştın?
<laughs> Senle nasıl tanıştık? Biz seninle bir AVM'de tanıştık.
Evet.
Hatırlıyor musun? Ben AVM'de arkadaşımla yemek yiyordum.
Hatırlıyorum tabii.
Seni gördüm.
Evet.
Yanına geldim. Dedim ki aa Aşkım Kapışmak merhaba. Sen de dedin ki aa işte Yasemin falan takipleşelim. <laughs> O an seninle takipleştik.
Evet.
Sonra ben seni doğaçlama tiyatroma <laughs> davet ettim.
Sadece tanışmamızı sordular Yasemin. Sadece tanışmamızı sordular.
Sonra biz seninle arkadaş olduk ve bugünlere geldi o dostluğumuz.
<laughs>
<laughs>
Mutlu musun benimle dost olduğun için?
Çok mutluyum. Çünkü neden mutluyum biliyor musun?
Takılıyorum lütfen.
Biz seninle mesela şimdi genelde senin gibi insanlarla arkadaşlık kurulduğu zaman insanlar hep senin o tarafını kullanmak ister. Tamam mı? Çünkü psikolojiden anlayan, işte hayati tecrübesi olan bir insansın. Ne kadar travması varsa önüne getirir senin. Yani senin gibi insanların dostluklarında zorlandığı en büyük konu bu.
Aynen öyle.
Benim hayatımda da insanlar benim gibi biriyle arkadaşlık kurduğu zaman hep gülmemi, güldürmemi, eğlendirmemi bekler.
Evet. Evet, evet.
Evet. Biz seninle çok güzel bir noktada buluştuk. Ben senin mesleğini yıpratmıyorum, sen benim mesleğimi yıpratmıyorsun.
Yani,
O yüzden çok güzel bir dostluğumuz var. Hep de böyle olsun inşallah.
İnşallah, inşallah. Türkiye'de örnek aldığın kim?
Benim mi? Perran Kutman.
Perran Kutman.
Evet. Herkes de bilir bunu.
Neden?
Ben Perran Kutman aşığıyım.
Neden? Neden?
Neden? <clears throat> Çünkü bugüne kadar magazinsel hiçbir figürü olmamıştır. Tamamen işiyle gündeme gelmiştir. Hiçbir zaman dişi bir varlık gibi olmadan işini çok güzel bir şekilde yapabilmiştir.
Aynen. Hı.
Sadece işini yapmıştır benim için.
Hı.
O yüzden Perran Kutman, Perran Kutman, Perran Kutman'dır. Tabii ki diğerleri de öyledir. Bir sürü isim sayabilirim sana. Bir sürü bununla ilgili.
Tabii, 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 tabii.
Demet Akbağ benim için çok büyük bir örnektir bu konuda. Ama benim hani bir kişi seçmek istiyorsun diye sorduğun için söylüyorum. O isim benim için Perran Kutman'dır.
Evet, ya ben de çok severim. Sen şimdi söyleyince aklıma geldi. Yani hani filmleri, dizileri gerçekten. Sevgiler, saygılar buradan kendisine. İyi ki.
Hatta ben Zengo'yu da Perran Kutman'ın Görgüsüzler filmine benzetiyorum.
Yine oradan bir şey var yani yine.
Evet. Yani onun 2020 versiyonu olsun istedim biraz.
Dokunuş var oradan yani.
O sıcaklık, o samimiyet olsun istedim.
Var. Takipçilerin en çok güldüğü karakter.
Karadenizli anne. <laughs> Zengo.
Evet.
Bir de evde spor yapan kadın.
Yasemin, bir şey soracağım.
Tabii.
Bu benim görüşüm ama seninle ilgili konuşmuyorum. Genel konuşuyorum. İnsanların daha çok ne diyeyim, güldükleri şeylere bakıyorum. Kahkaha attı. Bu dünyada ama Türkiye için konuşmuyorum. Mesela bir insanın düşen birine gülmesi. Ayağa takıldı, düştü, güldü.
Evet.
Bir insanın işte atıyorum, lütfen yanlış anlamasın kimse burada izleyenler. Mesela kültürel anlamda farklı insanların tavırlarına gülenler var. Örnek veriyorum. İşte <coughs> çok üzülüyorum ama diyelim ki Bağcılar'da işte hani derler ya, Bağcılar çocuğu, Zeytinburnu çocuğu, işte insanın tipine bakarak ya da farklı konuşmasına, telaffuzuna bakarak buna gülenler çok.
Evet.
Komik durumuna, işte utanç durumuna düşenler çok fazla.
Hı hı.
Ben şunu fark ediyorum. İnsanların çoğunun güldüğü şeyler korktuğu şeyler. Yani olmak istemekten korktuğu, yani istemedikleri şey gördüklerinde.
Evet. Evet.
Yani mesela senin evde spor yapan kadın. Mesela o karakterine bakıyorum, izliyorum da zaten.
Hı hı.
Hayata karşı isyanı olan bir kadın. Kocasıyla mutlu değil.
Evet, öyle.
Kocasıyla mutlu değil.
Öyle, evet.
Aslında istemediğimiz şeye gülüyoruz bir taraftan. Zengo mesela, yani o çok konuştuk seninle. Çok başarılı bir karakter kesinlikle. Ama <clears throat> lafa gelince herkes Zengo olmak istemiyor ama Zengo'ya da bir hayranlık var. Yani o gösterişe, o paraya, o görgüsüzlüğe de bir hayranlık var mesela.
Hı hı.
Bunu neye bağlıyorsun? Niye sence karakterlerin en çok sevilenleri bunlar? Sen ne düşünüyorsun dediğim konuyla ilgili?
Bir şey söylemiştim, hatırlıyor musun? Yayının başında. Yayının başından beri burada olanlar bilirler. Acıya katlanma sebebimdi benim komedi dedim ya. İnsanların da bence kendilerinde beğenmediği yönlere katlanma sebebi gülmek.
Hmm.
Yani o evde spor yapan kadın da kendi psikolojisini görüyor o kadın. Diyor ki aynı ben ya diyor. Ben de bu gece diyor Ahmet'e çok kızdım diyor.
Evet.
Ahmet'le konuşmuyorum diyor mesela. Anladın mı? Kocasından bahsediyor. Ya da o anda çocuğuna kızıyor mesela.
Hı hı.
O kendi hayat hikayesine gülüyor orada. Kendi hayatıyla dalga geçiyor yani. Evli mutsuz kadınların çoğu öyledir zaten. Kendi mutsuzluklarıyla dalga geçerler. Onu o şekilde katlanılır kılarlar. O yüzden o karaktere gülüyorlar.
Aynen.
Evde spor yaptığında onun o hayatta kalma mücadelesi, onun o gününü güzelleştirmeye çalışması insanların hoşuna gidiyor. Ya da bugün hangimiz parayı bulup bozulmak istemiyoruz?
Ben istemiyorum.
Öyle değil, örnek verdim. Yani şu anlamda söylüyorum. Bugün herkes bozulabileceği kadar para kazanmak ister.
Hı. Onu anladım.
Bak, bozulur bozulmaz ayrı ama bozulabileceği derecede parayı kazanmak ister.
Anladım. Hı.
Haliyle de o zengonun o kadar para bulup kafayı yemesi insanları güldürüyor.
Peki bu üç karakter senin içinde olan şeyler mi bunlar?
Benim için olan neler?
Yani sende olan, mesela Zengo, Yasemin'in bir tarafı Zengo mudur? Yasemin'in bir tarafı domestik bir ev kadını mıdır? Yasemin'in bir tarafı Karadeniz kadını mıdır? Yani sende olan bir şey midir bunlar? Yoksa gözlemlediğin şeylerden durum...
Zengo benim gözlemlediğim bir şey. Zengo benim daha önce çalıştığım mağazada gelen müşterilerimin birkaç tanesiydi. Bir de çok ünlü bir kadının kaynanası Zengo. İsmini veremiyorum maalesef, ayıp olur diye. O kadın öyleydi. Ben Zengo değilim. Zaten Zengo olmama annem fırsat vermiyor.
Hı.
Sürekli paramı aldığı için. <laughs> Tam zengolaşacağım, annemin ihtiyacı çıkıyor. O yüzden <laughs> zengolaşamıyorum. Ama evet, ama Karadeniz'de anne benim bir tarafımda var.
İlahi adalet.
Evet, ben çocuğunu biraz sıkan bir anne olabilirim belki. Yani istemem bir anne olmak.
Öyle mi?
Ama var yani, kanımda da var. Biraz kısıtlarım çocuğumu gibi de geliyor bana. Elimden tutayım onu törpülemeye çalışıyorum.
Hangi konuda kısıtlarsın?
Tabii gece çok sokakta <laughs> çıkmasını istemem sokağa yani.
Yani hangi konuda, mesela hangi konuda korkarsın çocuğunla ilgili, endişe yaşarsın? Bu kısıtlama bir...
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu zamanda bak, bu zamanda çocuğumla ilgili her şeyden korkarım.
Hı.
Bu zaman kolay bir zaman değil. O yüzden de annelerin kaygılarını ben çok anlayabiliyorum artık.
Hı hı.
Yaşım büyüdükçe daha da iyi anlıyorum.
Hı.
Çünkü çok fazla gözlemliyorum. Özellikle de şu sektörün içindeki insanların hakikaten bizim görmediğimiz, duymadığımız, bilmediğimiz kalmadı artık. Bu kadar görmediğimiz, duymadığımız, bilmediğimiz şeylere karşı bu kadar beyaz kalabilmek, bu da bizim marifetimiz, anladın mı?
<laughs>
O yüzden bizimle de gurur duyuyorum açıkçası.
Evet.
O yüzden haliyle tabii ki de endişelenirim çocuğum için. Ama bunu ona yansıtmadan kendi içimde bu endişeyi nasıl tedbire dönüştürebilirim? Onunla idare edeceğim anneliğimde. Tabii anne olmadan konuşmak kolay. Şu an onu yaşamadığım için rahat atıyorum tutuyorum şu anda. <laughs> Bakalım o zaman ne olacak?
Hayırlısı inşallah. Peki mesela takipçilerine çok şey paylaşıyorsun. Bir soru soracağım. Evde insanların biraz daha kendilerini neşeli hissetmeleri, bu durum komedilerini belki çıkartmaları, biraz daha iyi hissetme ama böyle gülerek, tebessüm ederek, yani senin yaptığın işle alakalı.
Evet.
Bunun için ne yapabilir insanlar? Yani ne yapmalılar sence?
Biraz daha evde güzel geçirmek için mi zamanı?
Evet, neşeli anlamda ama biraz daha neşe çıkartmak, o hani ne diyeyim kahkaha, neşe, gülünç, sevinç çıkarmak için. Çünkü sen bunu yapıyorsun insanlara. Seni izlerken insanlar ama yani sürekli bir şey izlemeyebilirler yani. Hani kendi hayatları, evin içinde nasıl durum komedisi çıkartabilirler kendilerine.
Evet. Birlikte yaşadıkları insanları sevmesi lazım.
Çok güzel bir şey söyledin. Yani hani o zaman olumsuz yanlarını insanların olumsuz ve zor yanlarını komediye çevirebilirler. Dalga geçmeden ama, değil mi?
Evet, evet. Evet öyle. Öyle.
Evet.
Bakın ben bugünlere annemi taklit ederek geldim.
Evet.
Burada çok önemli bir detay var.
Evet.
Ben annemle hiç anlaşamayan bir evlat da olabilirdim.
Çünkü annemin benden beklentileri yapsaydım eğer beni çok mutsuz edebilirdi. Çünkü çok erken yaşta evlenmemi istedi. Çok erken yaşta anne olmamı istedi. Üniversiteye gitmem onun için bir hayal değildi. Tamamen evlenmem üzerine bir hayaller kuruyordu. Ama ben bu konuyla dalga geçmeyi tercih ettim.
Peki çok özür dilerim, lafını kestim. Şimdi hala aynı şeyi düşünüyor mu annen? Keşke evlenseydim, bu işi niye yapıyorsun, bir kocan olurdu, çoluğun çocuğun olurdu filan diyor mu?
Şöyle, bu sektörün zor yanlarını görüyor. Bir de benim işsiz kalmamdan çok korkuyor.
Ya hepimizin annesinde var o ya.
Evet. Yani o yönden öyle.
Hepimizin annesinde var.
Sürekli şey diyor mesela. Tamam çok iyi ama keşke de bu sektör olmasaydın ha. <laughs> Arada böyle bir kriz vuruyor ona. Arada bir geliyor böyle. Mesela şimdi korona oldu ya.
Ya bizim anne...
Korona oldu, bana geçen gün şey diyor. Şimdi bu koronacı oldu. Sen daha iş bulamazsın ha.
<laughs> Ya Yasemin, şimdi tabii takipçiler, izleyenler gülmek de istiyorlar. Birkaç böyle anne şey yapabilir misin? Böyle annenle ilgili bir şey anlatabilir misin? Taklit ederek özellikle.
Ne anlatayım ya mesela? Bakayım ne anlatayım.
<laughs>
Ya benim annem mesela benim şey olmamı istiyor ya. Kraliçe Elizabeth gibi olmamı istiyor, <laughs> anladın mı? Çok güçlü, herkese gücü yeten, herkese çekip çevreleyen bir kadın olmamı istiyor. O yüzden de mesela benim en ufak bir zayıflığıma tahammülü yok. Mesela ben anneme dert anlatmayı hiç sevmem. Çünkü ben o derdi atlatsam bile annem unutmaz onu. Ama en ufak bir şey ya. Aklından çıkmıyor onun. Ben geçen gün mesela bir derdi anlatayım değil mi? İşte aradan bir hafta geçsin, ben çok mutluyum ha. O derdi çoktan aşmışım yani. Annemi arıyorum mesela. Telefonda bana diyor ki böyle yüzümde güller açıyor ha, çok mutluyum. Çiçek atıyorum yani suratımdan. Bana şey diyor. Hiç iyi gözükmüyorsun ha.